Merhaba arkadaşlar, elimde Tuya Smart Wi-Fi akıllı panjur anahtarı var ve şimdi kutu açılışı yapıp ardından da montajını gerçekleştireceğim. Önce kutusundan çıkarıp sizlere ürünü göstereyim. İçinden neler çıkıyor bir bakalım. Buradan iki tane sabitleme vidası çıktı. Ürünümüzün kendisi burada. Bağlantı şemaları vesaire var. Şimdi içinden çıkanlara bakalım. Burada iki tane sabitleme vidası var. Bundaki problem normal prizlerdeki gibi iki taraftan sıktırarak yuvaya oturtma maalesef yok. Bunun için şu kısımları kullanarak duvara sabitlemesini gerçekleştirmemiz gerekiyor. Buradan bir nötr kablosu çıktı. Bu da nötrleri birleştirme aparatı. Gelen nötrü birleştirip buna hem motordan gelen hem normal hattan gelen ve bunu da koyarak buraya giriş yapacağız. Şimdi ürünümüz bu şekilde açma ve kapama şeklinde ve durdurma butonu var. Önü jelatini şöyle şey yapalım. Plexiden yapılmış gibi görünüyor. Arkasına baktığımızda ise bağlantısı şu şekilde görünüyor. Şöyle göstereyim. Buraya nötr giriyor. Buraya yani sizin hattınızdan gelen ve motordan gelen nötrü burada birleştireceksiniz. Burada input L red wire diyor. Yani bu dediği aslında bizim fazımız. Yani bu 220 buraya girecek. Bu L1 brown wire dediği yer motordan gelen açma ya da kapama kablolarından biri. L2 dediği de diğer açma kapama. Yani biri açma biri kapama olacak bunlardan. Bunun hangisi olduğu pek belli olmuyor ama eğer açmaya bastığınızda kapanıyorsa bunların yerlerini değiştirmemiz gerekiyor. Burada boş geçmiş, başka bir şey yok. Şimdi gelin isterseniz içini bir açalım şöyle. Kırmadan açarsak. Evet, şu şekilde. Bu şekilde montajını yapacağız. Buradan vidaları duvara atarak sabitlemesini gerçekleştireceğiz. Sonra getirip kapağını üstüne kapatacağız. Şu şekilde kapanıyor. Burada bir yuva şekli var şurada. Evet. Gelin şimdi bunun montajına geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi ilk önce kapağı sökmekle işe başlayacağız. Sağdaki panjuru indirme, soldaki panjuru yukarı çıkarma işlevini görüyor. Fakat soldakinin içindeki plastiği kırıldığı için ben bunu değiştireceğim. Değiştirmişken de akıllı prizle değiştireceğim. Şimdi ilk olarak kapağı sökmekle işe başlayalım. Şu an sigortalar açık bu arada. Şimdi ilk önce burada bakmamız gereken fazın hangi uçta olduğu. Şimdi tek tek bakıyorum. Burada ışık yanmadı. Şöyle bakayım. Evet, şu an burada yanıyor. Demek ki bizim sigortadan gelen fazımız burada. Burada ne var? Burası da cansız. Muhtemelen şunlar motorun fazları. Bu indirme fazı, bu yukarı kaldırma fazı. Bunu sökmeden önce gidip sigortayı kapatıyoruz ve ondan sonra sökmeye başlıyoruz. Yoksa bu 220 volttan fena bir şekilde çarpılabilirsiniz. Evet arkadaşlar, şimdi sigortayı kapattım ve geldim. Sigortayı kapattım ama yine de kontrol etmek istiyorum. Gelen faz hattını hemen kontrol ediyorum. Evet, şu an bir ışık yanmıyor. Gördüğünüz gibi elektrik yok burada. Evet, şimdi sökmeye başlayabiliriz. Burada boyadan yapışmış biraz buraya.
Evet. Oo. Şöyle sökelim. Evet. Evet. Şu an eskiyi söktük. Şimdi bunları bazılarını açacağız. Şöyle bir ayırmamız lazım bunları yalnız. Şu klimayı bir iptal edelim. Bu nötrleri de açalım. Yarın bir gün klima lazım olsa yine çekeriz, bağlarız. Hepsini açtık. Şimdi bunları bir penseyle yardımıyla sökelim. Şu şekilde ayırdık. Şimdi fazları ayıralım. Şimdi şöyle yapalım önce. Şu klimayı bir ayırayım şöyle. Buradan. Hatta fazını da ayıralım. Şimdi klimanın ağzını bir kapatalım. Şunu da şöyle itelim. Bunları da ayıralım. Şu klimanın fazı hepsini tek tek kapatmak istiyorum. Sonra hepsini birleştireceğim. Şimdi bunların üçünü bir yere toplayıp içine tıkacağım. Şöyle ileriye doğru bükebilirsem eğer bükeceğim. İnşallah o kadar sert ki. Neden kesmek istemiyorum? Yarın bir gün klima takmak istesem tekrar kablo çektirmekle uğraşmamak için. Sanırım tamam. Şöyle bir kontrol edeyim bunun arkasını. Olur mu diye. O bayağı yer varmış. Tamam, sıkıntı yok. Şimdi gelelim bağlantımıza. Şimdi bu motorun bağlantıları arkadaşlar. Şimdi bu toprak. Bu toprağa zaten gelen toprağa bağlayacağım direkt. Bu bizim fazımız. Nötr ve bu da gerçi iki faz var. Bakın bunların ikisi, biri yukarı biri aşağı indirme fazı. Bu da bizim normal hattımızdan gelen toprak, faz ve nötrümüz. Önce toprakları bir birleştireyim birbirine yine. Toprakla çünkü bir daha işimiz olmayacak. Evet, toprağı yaptık. Şimdi toprağı şöyle bir geri itelim. Şöyle içeri sokayım. Toprakla işimiz bitti. Evet arkadaşlar, şimdi buraya ben bant atmaktansa makaron atmayı tercih ettim. Şöyle makaron atalım şuraya, iyice saralım. Şöyle ısıtalım burayı şimdi. Evet, en azından etrafa bulaşmaz artık. Başka ne var? Birleştireceğimiz başka bir şey kalmadı. Bir tek nötrler birleşecekti zaten. Şunu biraz düzlemem gerekecek. Şimdi şununla başlayalım. Sonra denemesini yapacağız. Şu nötrümüz. Oturalım. Sıkı şekilde oturdu. Şimdi ne geliyor? Fazımız geliyor. Hemen fazımızı takalım. İyice sıkalım fazı da. Bunların iyi sıkı olmasından emin olmamız lazım. Şimdi ne diyordu? İlk başta brown var, black var. Şimdi brown'u takıyoruz yerine. Brown bunun yanındaki. Bunu da sıkı olduğundan emin olmam lazım. En çok kaçabilecek uçlar bunlar çünkü ince uçlu bunlar. Kalınlar kolay kolay kaçmaz sıkınca ama bunlar daha çabuk sökülebilir ve en son siyahı takarak işlemi bitiriyoruz.
Şimdi şöyle gösterirsem nötrü bağladık maviler. Fazımız burada. Brown dediği ve siyah dediği kısım burada. Şöyle yapayım ben. Testlerini şimdi şunu takarak başlayacağım yapmaya. Şöyle bir takayım. Evet. Şimdi bunu oturtmadan önce bir elektrik verip denemesini yapacağız. Hemen açıyorum elektriği. Evet, şu an kontrol ediyorum. Ha, süper. Bakın. Çalıştığında şöyle göstereyim. Bakın açılmaya başladı. Durdurdum. Aşağı indirme. Mesela pause'a bastım, durdu. Tekrar kaldırma. Tekrar pause dedim. İndirme. Sistem gayet güzel çalışıyor. Artık tamamen yerine oturtturup montajını yapabiliriz. Şimdi burada şöyle bir problem var. Kapağını çıkarttım tekrar. Benim takmak istediğim delik biraz geniş. Şuradaki delikler boşluğa denk geliyor. Burası biraz boşluğa, burası biraz boşluğa. Yukarıdaki tam boşa geliyor. Yani oturtmak biraz zor. Ben bunu muhtemelen köşelerden delerek oturtmaya çalışacağım. Başka çarem yok gibi ya da şuralardan boşlukları kullanarak deleceğim ve yerine koyacağım. Çünkü başka türlü durmayacak bu belli ki. Mecbur öyle yapacağım. Attığım vida bir işe yaramayacak yoksa. Çünkü bunda sıkma olayı yok. O çok kötü işte. Benim şeyim bozan da o maalesef. Şimdi montajı bitirdim. Hafif yamuk oldu. Hafif de buradan kaçık olmak zorunda kaldı. Çünkü kendi deliklerini kullanamadım. Biraz dar kaldığı için boşluklara denk geliyordu vida attığım yerler. O yüzden mümkün olduğunca duvara atmaya çalıştım. İçine ağaç kama atıp üzerine vida çaktım. Böylelikle gayet sağlam oldu. Buralara olmadı bir rötuş yaparım. Öyle düzeltirim. Ama çalışma olarak hiçbir problem yok. Aç deyince açılıyor. Durdur. Kapat. Gayet iyi bir şekilde çalışıyor. Şimdi geçelim isterseniz bunun telefon kısmına. Telefonda nasıl aktif ediyoruz? Hemen ekran kaydedicimi başlatıyorum. Şimdi önce kullanma kılavuzunda buraya 5 saniye basılı tutun diyor. Evet. Şu an oradaki ışık yanıp sönmeye başladı. Şimdi ben buradan Tuya Smart'a giriyorum. Tuya Smart'tan ekle diyorum. Cihaz ekle hemen buldu. Ekle dedim. Hemen şifremi de çekti. İleri dedim. Ekliyor şu an. Biraz uzun sürüyor. Hala bekliyorum. Evet, başarıyla eklendi. Tamamlandı dedim. Şimdi denemesini yapalım bakalım. Evet, şimdi denemeye başlıyorum. Open diyorum. Panjur açılmaya başlıyor. Pause dedim. Durdurdu. Close dedim.
Durdurdum. Şimdi şöyle bir şey deneyeceğim. Google'a sesle komut vereceğim. Bakalım çalışacak mı? Hey Google, turn on the bedroom window.
Alright, turning on the bedroom window.
Evet, çalıştı. Durdurayım tekrar. Bir de kapatmayı deneyelim. Hey Google, turn off the bedroom window.
Alright, turning the bedroom window off.
Çok iyi. Sistem gayet güzel bir şekilde çalışıyor. Evet arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.